Peki devam edelim. Evet. Yetersizlik duygusunu nasıl yenebiliriz? Yetersizlik duygusu. Birincisi bu aslında benlik algısı ile ilgili bir durum. Benlik algısı insan olarak kendimize nasıl baktığımız ve kendimizi nasıl gördüğümüz ve hayat içerisinde kendimizi nerede konumlandırdığımız, nereye koyduğumuzu anlatan bir şeydir. Benlik algımız. Yani kendimizi nasıl tanıyoruz aslında. Dış dünyaya eğer bunu döndürürsek, mesela bir e, iş yerinde olan veya çevrenizde olan bir kişi var. Medresede okuduğunuz ya da işte e, çalıştığınız yerdeki veya yaşadığınız beldedeki biri. Onu nasıl biliyorsunuz? İşte Ahmet'i nasıl bilirdiniz? Nereden bileceğiz Ahmet'i? Hayatındaki deneyimler, işte bizim onunla e, ortak yaşadığımız anılar, duyduklarımız belki gördüklerimiz vesaire, hepsinden böyle bir bir şeyleri katıyoruz. Zihnimizde Ahmet'in nasıl biri olduğuna yönelik bir fikrimiz var artık. Ahmet. Deneyimlerimizden çıkartıyoruz, duyduklarımızdan çıkartıyoruz, hepsini birlikte. Şimdi benlik algımız dediğimizde bu kendimize yönelik olan hali. Kendimi nasıl görüyorum ben? Ben nasıl biriyim? Bu dünyada nasıl bir yer kaplıyorum? İnsanlar için nasıl biriyim? İnsanlar beni nasıl görüyor? Değerli miyim, değersiz miyim, yeterli miyim, yetersiz miyim? Ee, sevilebilecek bir insan mıyım, sevilemeyecek bir insan mıyım, güvenilmez miyim? Ondan sonra güçlü müyüm, zayıf mıyım, işte beceriksiz miyim, becerikli miyim? Yoksa kendimi çok böyle grandiyöz bir bakışla kendimi çok büyük mü görüyorum? Hani insanlar çok değersiz, benim karşımda neler ki, benim kölem olma mesabesindeler. İşte insanlar elimin kiri, bilmem ne, böyle sağlıksız bir benlik algısı da geliştirmiş olabilir miyim? Olabilir. Veya tam tersi yine sağlıksız uçta yine diğer tarafta, e, yine uçta diğer tarafta bu sefer de hani bu grandiyoz çok büyüklenmeci benlik algısının tam tersi tarafında da işte kendini çok değersiz görme, çok yetersiz görme, işte e, sevilemez görme vesaire vesaire.
Şimdi benlik algımız tutarlı bir yapıdır. Burası önemli. Benlik algısı kolay oluşmaz ama tutarlı bir yapıdır. Kolay da değişmez. Yani hiç değişmez demek değildir. Ama benlik algımız nerede gelişir? Burası önemli işte. Benlik algımız tabii ki geçmişten bugüne kadar gelen bütün o deneyimlerimizle birlikte özellikle temeli çocuklukta atılan bir e, yapıdır. Benlik algısı çocukluğumuzdan itibaren gelişmeye başladığı ve sıfır beş yaş aralığında yine bu böyle tarihler vermek, belki yıllar vermek hani bazılarının hoşuna gitmiyor ama doğru e, gibi görünen o şu anda psikolojinin en azından e, gösterdiği. Allahu alem. Ama tabii ki şunu biliyoruz, hani ağaç yaşken eğilir. Ne kadar erken e, bir şeyler alırsak onlar daha kalıcı hale geliyor. O yüzden hayatımızın ilk yıllarında daha etkili bir şekilde, daha yoğun bir şekilde gelişmesini yapıyor. Sonraki yıllarda tabii biraz daha azalarak yine o gelişmeye katkılar olabilir. Benlik algımız bu şekilde gelişiyor ve insanlarla etkileşimlerimizde bize nasıl davranıldığını ve bize nasıl bakıldığını ve nasıl, ne şekilde bir hayat yaşadığımıza göre de e, buradan tabii ki etkileniyor. Tabii o zaman ilk önce en önemli olan kişi benlik algımızın oluşmasında anne, ikinci önemli olan kişi de e, ama e, kesinlikle hani e, önemsiz değil, ikinci olmasına rağmen yine çok önemli baba. Anne baba. Böylelikle benlik algımızda bu iki kişinin bu iki kişinin daha ağırlıklı olarak, sonra tabii kardeşler var, akranlar var ama çok sık görüşülen bir dede varsa, çok sık görüşülen bir anneanne varsa, çok sık görüşülen bir teyze varsa, çok sık görüşülen bir hala varsa, dayı varsa, amca varsa vesaire vesaire. Bunlardan da yine e, etkilenebilir tabii ki benlik algımız. Çok sık görüşülüyor olması bakın önemli. Öyle ayda bir, haftada bir görüştüğümüz kişiyle benlik algımız şekillenmez. Ama sık görüştüğümüz kişilerle şekillenir. Şimdi anne ve baba ve türevleri bir terazi gibi içimizde olan yapıda bir kefede anne var, bir kefede baba var ve burada bir denge var varsa, denge varsa benlik algımız da daha dengeli oluyor. Şimdi burada o zaman yetersizlik hissediyorum, buna ne yapılabilir denildiğinde bunu bilmeniz gereken şey bu yetersizlik hisleri, yetersizlik durumları öyle mesela çok büyük bir olay sonucunda, çok büyük bir yaşam olayı ertesinde ortaya çıktıysa bu çok böyle ciddi ve e, alarma geçmeyi gerektirmeyecek bir şey olabilir. Mesela işten atıldı kişi. O zaman bir yetersizlik hissiyatı oluştuysa bu olabilir. Sonrasında geçecektir. Yani böyle çok önemli büyük dönemeçlerde, büyük meselelerde yetersizlik hissi onun ardından ortaya çıkıyor ve belli bir süre sonra da ortadan kayboluyorsa, normale de biniyorsa o zaman yetersizlik hislerinin çok direkt bir benlik algısı olmayabileceğini düşünebiliriz. Bu yaşam olayına bağlı bir şey olarak gelişmiş olabilir. Ama eften püften diyebileceğimiz gün içerisinde veya gündelik hayat içerisinde sık sık diyebileceğimiz kadar yetersizlik hisleri ortaya çıkıyor ise işte o zaman benlik algısına e, yat, benlik algısına daha yakın bir şey bu yetersizlik olabilir. Yani kendinizi kendinize bakışınız bir yetersizlik penceresinden olabilir ve o yüzden her türlü olay e, ya da baş, e, benzer olaylar size hemen yetersizlik hisleriniz, ne kadar yetersiz insanım, nasıl beceriksizim, nasıl da yapamıyorum, bak görüyor musun hiçbir şey beceremiyorum, İnsanlar şöyle, insanlar böyle, insanlar ne kadar da işte öndeler, ötedeler, yüksekteler, ben şu kadar aşağıdayım, böyleyim. Bu hisleri ortaya çıkartıyor olabilir. Bunların sıklığı da benlik algısına işaret ediyor olabilir. Eğer bu da benlik algısıyla ilgili bir durumsa tahmin ettiğim gibi o zaman bu benlik algınızı değiştirebilmek için e, kendinizle ciddi bir mücadeleye girmeniz lazım. Ama bu mantıkla kendini anlatarak yapılması kolay olan bir iş değil. O yüzden bu anlamda size yardımcı olabilecek birilerini de yanınıza katsanız iyi olur. Kim bunlar? İşte başta tabii ki bir terapist olabilir, iyi, yetkin bir terapist. Yoksa imkanınız, durumunuz, kişisel gelişim videoları. İşte böyle saatlerce, dakikalarca anlatan insanlar YouTube'da vesairede işte psikologlar var, konuşmacılar var, anlatımcılar var, hikayeciler var, kıssacılar var. Herkes bir şeyler anlatıyor bir tarafından tutmuş. Buralardan da fayda alabilirsiniz. Gelişim kitapları okumaya çalışabilirsiniz ama yine mesela Doğan Cüceloğlu gibi böyle kendisini hani alanda kanıtlamış, gerçekten de faydalı olmuş insanların kitaplarını hani ben size öneririm. Yoksa böyle hani e, hadi popüler kültür çıktı, iki kitap yazdı, üç kitap yazdı. Ondan sonra e, hani yine zan altında bırakmayın kimseyi ama e, bir süredir yani bu alanda olmuş ve gerçekten de kendini kanıtlamış insanların kitapları daha fayda verir diye düşünüyorum.
Ama kişisel gelişim deyince de böyle hasta hikayeleri anlatan, hastalarla ilgili anılarını anlatan falan bunları kastetmiyorum bakın. Bunlar da yine kulak dolgusu bir şeyler belki öğretebilir size. Ama kendinizle mücadelenizde çok direkt bir katkısı olmaz. Sadece keyifli vakit geçirirsiniz. Biraz da belki rahatlatır. Bak hayatta neler var, ne gibi insanlar var, işte ben de neleri dert ediyorum falan gibi böyle kendinizle kıyas edip şükretmenize de belki e, vesile olabilir. Bu anlamda da belki faydalı olur. Ama e, kendinizi aşmanız, kendinizi geliştirmeniz anlamında çok da faydalı olmaz. Tahminen. Evet. Peki. Evet. İşte uzun zamandır gelmeyen bir soru. Bu soruyu cevaplayayım inşallah.